Birazcık korkuyorum, evet. Oo! Ben hile miyim? 4 çarpı 2 bölü 8. Eyvah eyvah. Ne? Jet?
Bir düşman kaldı.
Kulaklık. Bundan sonra ben kulaklık olmadan oynayacağım. Daha iyi oynuyorum ya. Yürü, nereye bakıyorsun, yürü? Herkese selamlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bu videoda yeni bir challenge başlatıyorum. Bir seri olacak, bölüm bölüm. Challenge'ın içeriği zor şartlarda Valorant oynamak. Peki zor şartlarda nasıl Valorant oynanabilir? Birçok şekilde oynanabilir. Güzel bir seri olacak, zor bir seri olacak. Her videoda kolaydan zora doğru gideceğiz. Aklımda birçok farklı içerik var. Bunları teker teker yapacağız. İlk bölümde, yani bu bölümde kulaklığımı birazdan kapatacağım ve hiçbir ses duymadan birazdan bir Valorant maçı atacağım. Umarım sevdiğim bir harita gelir. Hiç vakit kaybetmeden direkt başlayalım. Şöyle kulaklığımı alıyorum. Şu an açık mı? Açık. Ve kapatıyorum. Şu an kulaklığımı kapattım. Yerine koydum ve maça giriyorum. Daha önce hiç böyle bir şey denemedim.
Karşılaşma bulundu.
Evet, harita buldu. Umarım sevdiğim bir harita olur. Eyvah, patladık. İnanmıyorum ya. En sevmediğim harita geldi. Hemen Sage kitlemem lazım. Sage aldım. Neden Sage aldım? Çünkü bayağı bir cana ihtiyacım olacak. Vallahi bence en fazla 10 adam vurur. Ya duymadan oynamak çok zor. Gerçekten zor bir maç olacak. Evet, takım komple. Reyna, Yoru, Brimstone, Fade ve Batuez. Gerçekten hiç ses duymadan Valorant oynamak çok garip olacak. Birazcık korkuyorum, evet. Hemen totem yapıyorum. Hemen totem yapıyorum. Çayımdan bir yudum alıyorum. Bir tane daha alacağım. Tamam, şimdi kazandık. Çayımdan içtiysem kesin kazandık. Abi hiçbir şey duymuyorum. <laughs> Çok çok zor olacak. Hiçbir şey duymuyorum ya. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Şuradan birisi hemen gösterse. Yok.
Duman indi.
Sol tarafta. Solda.
Buraya dikkat.
Yoru'ya eyvah eyvah. Evet, Yoru gitti. Diğeri de gitti. Arkadan gelecek büyük ihtimal. Şöyle smoke tarayalım. Eyvah eyvah, o da gitti.
Spike B'de düştü.
Kör atacak. Oo! Hile miyim ben? Ben hile miyim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah eyvah. Jet de düştü. Geliyor. Jet geliyor. 3 oldu.
Bir düşman kaldı.
Hadi Brimstone sen de gel. Chamber varmış. Brimstone ölmüş. Aa! Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben artık kulaklık olmadan oynayacağım. Daha iyiyim ya. Şuraya bak. Vallahi daha iyiyim. Kulaklık varken bu kadar. Vuruyorduk tabii ki ama. Önden gitmeyeceğim tabii ki. Reyna bu arada bombayı aldı ve arkada bekliyor. Reyna'nın önden gitmesi lazım. Yoru tek kaldı.
Duman atıyorum.
Seni bulacağım.
Orada biri var mı? Büyük ihtimalle var, pusuyor. Güzel. Reyna bir kill aldı ama bizimkiler düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Evet, Reyna arkada. Oyba. Tamam, şimdi gelecek. Yoru geliyor. Eyvah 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 eyvah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittik. Duymadım. Evet, Neon'un oradan geldiğini tabi biliyordum tabii ki ama. 2-0 başladık.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildi.
Yani bizim entry'ler ayrı takılıyor.
Unutma.
Ama bu telefon çok ötüyor. Şöyle bir telefonun sesi alalım. Silah almayacağım ben ya. Buradan birisi ölür illa ki onun silahını alırım.
Spike bende.
Ben unutuyorum Spike almayı. Hiç alışkın değilim ki Sage almaya. Bu arada arkadan yine birisi gelecek. Neon büyük ihtimalle arkadan gelecek. Şöyle bir Neon'a taarruz açalım. Niye öyle bir şey yaptım ben de anlamadım. Brimstone büyük ihtimalle burada. Evet, bizimkiler girdi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, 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 geldim. Kuruyorum hemen. Köşeye kuruyorum. Tamam. İşaretle Brimstone. Neon buradan gelecek büyük ihtimal.
Spike yerinde.
Silahımız da yok. Silah da yok. Silah olsaydı iyiydi. Hiçbir ses duymuyorum. Bizimkiler ölmüş yukarıda. Bak, bizimkilerin öldüğünü bile duymuyorum. Şu an büyük ihtimal geldi. Brimstone bir kişi aldı. Eyvah eyvah. Solda da var. Solda da var. Sağdan da gelirse. Tamam, bizimki silahım yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yetişemedim.
Bir düşman kaldı.
Yetişemedim.
Bununla ün.
Yetişemedim. Kulaklığımız yok ama yine 3 kill aldık. Yoru hiç vuramadı. Aşağı atladı bence. Ama bomba patladı galiba. Ya hiçbir şey duymuyorum. Bomba patlıyor mu? Yukarıda kim var? Sağda kim var? Sıfır yani. Ama şimdi artık duysak da duymasak da fark etmez. Çünkü Vandal aldık. İzleyin şimdi şovu. Üçlü karbon, dörtlü karbon. Dörtlü karbon ne oluyor? 4 çarpı 2 bölü 8 çarpı 7 12. Bak şimdi bak. Neon hemen seriden açılacak. Bak şimdi.
Çekilin yolumdan.
Tık yapacağım ona bak.
Ah, kızdım ama.
Geliyor. Çok az kaldı. Neon bakacak. O da olur, o da olur, o da olur. Hemen kendimize can verelim. Bir şey söyleyeyim mi? Nereden gelecekler? Eyvah eyvah. Ne? Jet?
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Jet ne yaptı öyle? Bizimkilere yardıma gitmem lazım. Bir şey söyleyeceğim. Jet ne yaptı öyle? Olur olur. Arada olur böyle şeyler. 3-2 öndeyiz. Ben en fazla 10 adam vururum diyordum. Yani hiçbir şey, yani hiçbir ses duymadan oynamak yani çok zor.
Senin için kardeşim.
Ama 5 adam aldık şimdiden. Tekrardan aşağıdan gideceğim.
Hızlı bir şekilde gittim. Neon yine buradan açılacak. Aim koydum, bekliyorum.
Spike B'de düştü.
Şuradan cross'uma çıksa çok güzel olur. Hadi Neon, hadi Neon, göster kendini. Geldim, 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 geldim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dayan, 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 dayan yüreğim. Geldim, geldim, geldim. Koşturuyorum şu anda.
Bir düşman kaldı.
Eyvah, eyvah, eyvah. Vay, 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 vay.
Sizin için çalıştım.
Neler yaptık öyle be? Kulaklık. Bundan sonra ben kulaklık olmadan oynayacağım. Daha iyi oynuyorum ya. 7 kişi birinciyim. Kulaklık yok, birinciyim ya. Şu an var ya, kimse inanmaz oyunda desem ki kulağım yok diye. Kulağım yok değil, kulaklığım yok. Harbiden çok enteresan vuruşlar oluyor ha. Valla. Yok ya, ben artık böyle oynayacağım. Artık böyle oynayacağım. Artık ses duymadan oynayacağım. Gerek yok. Şuraya bak ya, Sage aldık, birinciyiz. Ne istiyorsun? Klasik mi istiyorsun? Anlam bakayım.
Dolduruyorum.
At bakalım klasiğini. Herhalde klasik istiyor. Klasik istemiyormuş.
Ayık olun.
Silah mı istiyorsun? Tamam, aldım. <laughs> Tamam, duymuyorum ki. Spike kimde? Neon burada galiba. Sola dikkat. Geliyorlar sağdan. Rahat olun. Eyvah eyvah eyvah. Bizimkiler nerede? 3 kişiler. Yürü kaç. Herkesin canı var mı? Var. Tam göstermeyeceğim kendime. Yapma şunu, gözünü seveyim. Ya Yoru. Beni Yoru bitirdi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yanlış taktik yaptık. Orada beklemeyecektik. Zaten ses duymuyoruz. Yukarı çıkacaktık. Ben Yoru'ya güvendim. Şu an sinirlendim bir tık. Şu an bak bir tık sinirlendim, gerildim yani. Senin yüzünden kaybettik oyunu. Senin yüzünden kaybettik oyunu. Yok sana silah milah. Yok. Tilt oynamak istemiyorum. Bana mı silah alacak yoksa?
Biri bunu alabilir mi?
Ya bana silah almak için... Thank you very much.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Şimdi o zaman Yoru için hemen bir kill alıyorum seriden.
Çekilin yolumdan.
Eyvah, ses de verdik. Ya Yoru. Lan ben ne yaptım? Yoru nereye bakıyorsun Yoru? Adama kızdık bağırdık, adam bize silah attı ya.
Bu iş bende.
Şimdi. Eyvah eyvah. Vurmuş olmam lazım, vurmuş olmam lazım, vurmuş olmam lazım. Yana vurmuş. O nereden vuruyor ya? Ya. Açılıyor. Neon açılıyor.
Neon açılıyor. Tamam, Neon düştü mü? Düştü. Tamam abi, hızlı bir şekilde durmadan. Önden ben mi gideyim? Brimstone, can verdim sana.
İyileştiriyorum.
Aslında sana can vermeyecektim Brimstone. Burayı da kapattım. Oraya atma yoru.
Düşman yer.
Oo, geldi bir NS. Jet kesin solda. Yoru ben mi gideceğim önden?
Bir düşman kaldı.
Brimstone çok iyi. Arkaya dikkat. Arkaya bakıyorum. Büyük ihtimal solda. Solda bence. Don't, korku yok Brimstone. Don't horror. Kur. Kur Brimstone. Bende o Brimstone, sen rahat ol. Sen rahat ol, bende o. İzle şimdi şovu. Sen şimdi şovu izle.
Ayakta kalan
Durmak yok. Bınk bınk bınk. Şimdi bak. Ne yapıyorum? Geliyorum.
Spike
Kesin yakında.
Spike A'da düştü.
İzleyin şimdi. İzleyin şimdi bak. Hop.
Bir düşman kaldı.
silindi. Spike bende.
Olur öyle şeyler arada. Şimdi buraya spike'ı kuruyorum. Chamber'ın işi bitti. Bak buraya spike'ı kurduktan sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Geliyorsun. Buraya böyle duvar koyuyorsun.
Bariyer kuruldu.
Sonra zaman kazanıyorsun. Adamlar nereye girecek söyleyeyim mi?
Dolduruyorum.
Şimdi bak şimdi. A gelecekler çanaktan. İzle. A gelecekler çanaktan. Bak şimdi. İzle. Hepsi buradan gelecek ve ben 2 kill alacağım. İzle. Gör. Bak şimdi burada sessizce bıçakla gidiyorum.
Burası.
Silahımı çekiyorum. Yani nereden geleceklerini tahmin ettik ama kill alamadık. Olur. Şimdi nereye geleceklerini söyleyeyim mi? B gelecekler. Duvar alamıyoruz.
Yük kalmadı.
Buradan gelecekler.
Burası.
İzleyin. Biliyoruz bir şeyler. Buradan gelecekler. Rahatım ya. Rahat. Rahat ol. Rahat ol batuez. İzleyin. Seri gelecek Neon. Ya ben biliyorum nereden geleceklerini ama vuramıyorum ya. Orada beklenir mi Fate ya? Orada beklenir mi? Yapma gözünü seveyim. Orada beklenir tabii ki orada. Yerin güzel Fate.
Spike B'de düştü.
12-6 mı? Bu arada maçı kazanmışız. Kazanırız tabii yani. 10 kişi vurmuşuz. Sage almışız. Kulaklık yok, ses duymuyoruz. Yani 10 bence iyi. Ben kaç demiştim? 10 demiştim. Harbiden 10 vurduk be. Vallahi bence en fazla 10 adam vurur. Harbiden 10 vurduk. 11 vurmuyor. Ben bilerek vurmadım aslında. Söyleyeyim size. 3-4 eldir hiç adam vuramıyorum ya. Bilerek onlar.
Birlikte.
Yani maksat onu geçmeyelim ne yoksa yani ben 20-30 vurmuştum da işte.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Mouse dönmüyor, mouse dönmüyor. Ne oldu? DPI mi bozuldu? Bir şey bozuldu. İzle şimdi. Smoke içi. İzle şimdi. İzle şimdi bak. Smoke içini gördün mü? İzle şimdi bak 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 bak.
Bir düşman kaldı.
İzle şimdi bak. Smoke içi geldi.
Spike B'de düştü.
Bitti ya. Kulaklıksız win.
Savunucular kazandı.
Ses duymadan win. Ama cici geçti. Ez değil. Ez değil, cici geçti. Vallaha ben kazanacağımı hiç zannetmiyordum. Ve gerçekten de en fazla 10 adam vururum dedim. Zaten en fazla 10 adam vurdum. Ya çok garip bir tecrübeydi. Ses duymadan oynamak gerçekten çok zor. Hani hiçbir şey duymuyorsunuz. Adam arkadan mı geliyor, soldan mı geliyor, ne bileyim spike nereye kurulmuş, bomba ne zaman patlayacak. Zordu, evet zordu ama eğlendim. Bir sonraki videoda bu seriyi daha da zorlaştıracağız. Yani her videoda daha da zorlu bir challenge olacak. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.